Kemer'de bir otelde düzenlenen programa Belediye Başkanı Topaloğlu'nun yanı sıra eşi Fikriye Topaloğlu, CHP Kemer İlçe Başkanı Adem Barış, Kemer Belediye Başkan Yardımcısı Emin Gül, Kemer Belediyesi Sağlık İşleri Müdürü Özden Sayındaş, Mali Hizmetler Müdürü Cemal Şahin, CHP Kemer Kadın Kolları Başkanı Sema Özdemir, engelli bireyler ve aileleri katıldı.
Yerim seni ben, tamam mı? Hadi.
Yemek programında masaları tek tek dolaşan Başkan Topaloğlu, engelli bireyler ve aileleriyle sohbet edip bir ihtiyaçları olup olmadığını sordu. Başkan Topaloğlu yaptığı açıklamada Kemer Belediyesi olarak engelli bireylerin her zaman yanında olduklarını ve olmaya da devam edeceklerini söyledi.
Dünya Engelliler Günü dolayısıyla Kemer'de yaşayan engelli ailelerini ve engelli çocuklarımızı buraya bugün otelimize aldık. Bizi misafir eden otel işletme sahibine ve çalışanlarına çok teşekkür ederiz. Çok ilgilendiler, çok sevindiler. Yani bir yılda bir günlük engelliler günü olarak ya da bir hafta olmaz. Biz onların da yaşam şartlarını güzelleştirerek onlara da engelsiz bir yaşam sunmamız lazım. Yani yarın kimin engelli olup olmayacağı belli olmaz. Onun için biz onların yerine kendimizi koyarak ona göre hareket etmeliyiz. Yani elimizden geldiği her imkanı kullanmamız lazım engelliler için ve onların da yaşayabileceği bir alan yaratmamız lazım.
Engelli bireyler daha sonra Mustafa Ertuğrul Aker Parkı içerisinde yer alan Kemer Belediyesi Deniz Kafe'de düzenlenen eğlence programına katıldı.
Geçilir mi?
Engelli bireyler programda müzik eşliğinde gönüllerince dans ederek eğlendi. Bazıları da davul çalarak programa renk kattı.